Bence
Burası iyiyse çizgi ne olmuş?
sanki iyi gibi.
Şuraya kadar geldi. Kaldırımın üzerine çıkmış gibi oldu kesik çizgi.
Kesik çizgi.
Hı hı. Şöyle kaldırımın üst köşesiyle çakıştı.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Trafik yönüne. Yani trafiğimiz sağda, tam sağ yapıp yavaş yavaş gelmeye devam ediyoruz.
Bütün olay şuradaki çakışma.
Evet, oraya da şöyle uzanıp bakıyoruz. Yani e, hani diyorlar ya günde oturan hatunlar gibi <laughs> oturmayacağız, hareketli olacağız.
Ay iyiymiş.
Böyle eğileceğiz, bakacağız. Şu zaten burnunda bir bombe var ya, o bombeyi gördüğümüz zaman biz gerideysek, o ilerideyse ne oldu?
Hı hı. Çok gelmişim, giremedim mesela.
Tekerlek mi değdi?
Teker değdi.
Hah, ne yapıyorduk? Öne doğru tam manevrayla, ama dar alanda önce manevra sonra hareket. Yani aracı hem götürürüm hem manevra veririm olmuyor.
Hı hı.
Tam manevrayı kıracağız, ondan sonra hareket vereceğiz. Tam dik olduğumuzda da parkımız bitiyor.